Merhaba, dolar T L tarafına geleceğiz. Öncelikle otuz üç altmışları gördük. Yukarı yönlü hareketin başladığı konusunu konuşacağız. Çünkü Merkez Bankası dolar satmaya başladı. Bakın otuz ikilerden aldığı dolarları şimdi satmaya başladı. Ne oldu da satıyorsunuz diyeceksiniz. Kendi yarattıkları krizde boğuluyorlar. Bu hatayı bir kez yaparsınız, iki kez yaparsınız, üçüncü kere yaparsınız, dersiniz ki artık yapmazlar herhalde. Bu hükümet olduğundan beri sürekli aynı hataları tekrarlıyor. Ne demektir bu? Siz enflasyonu düşürmeye çalışıyorsunuz. Bir krizde boğuşan bir ülke var. Siz hala Instagram'ımı kapatsam, orayı mı kapatsam, yatırımcıları nasıl ürkütsem derdindesiniz. Yatırımcı çekmeye çalışmak için Mehmet Şimşek'i dünyanın dört tarafına yolladınız. Ama bir hamlenizde bütün yatırımcıları tekrar kaçırdınız. altı milyar dolara yakın rezerv satılmış. Yani o kadar uğraşıp aldığınız rezervi sadece yüzde beş karla satabildiniz. Bu da kar demek değil elbette ama yüzde beş yükseldiğinde satmak zorunda kaldınız diyelim. Neden? Çünkü kuru da tutmak istiyorsunuz. Kuru tutma telaşınız yine başladı. Merkez Bankası rezerv satarak kuru tutamaz. Kurun bir değeri varsa ona izin vermesi lazım. Ama tabii biz serbest piyasa mıyız değil miyiz ona bile karar vermiş değiliz. En azından piyasalar açısından şöyle bakmak lazım. Mehmet Şimşek açısından beklentimizden düşük bir profilde yönetmeye devam ediyor ekonomiyi. Kriz üretebilme yeteneği sayesinde de hükümetin halen problemlerin baş kaynağı olarak devam ettiğini görüyoruz. Bunu çözmesi gereken hükümetken hükümet problem üreten bir hale gelmiş durumda. Bu kısır döngüden çıkmamız çok zor. Bir şekilde dolar T L'de yine sert harekete sebebiyet verecekler. Borsalar sarsılıyor. yüzde elli faiz var ve hala toparlanma, enflasyonda düşüş emaresi yok. Evet, enflasyon baz etkisinden düşüyor da normalde kaç düşmesi lazım? Ne kadar düşüyor? iki nokta birler civarında gelmesi gereken enflasyon üç nokta ikiler civarında geliyor. Neden geliyor? Çünkü yüzde otuz sekiz, yüzde kırk zam yapıyorsunuz her şeyi. Memura ne kadar veriyorsunuz? yüzde on dokuz ya da emekliye ne kadar veriyorsunuz? Bir o kadar. Peki siz bu kadar vatandaşa az verirken kendiniz kepçeyle alıyorsanız bu bana Özal dönemini hatırlatıyor. Özal da böyle yapardı. Sonuçta ne oldu? Özal iktidarı kaybetti.